Gülşen Gökçe Spor Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Fatih Gençmen. Sizlere durarak uzun atlama testinin kriterleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Adaylarımız çizginin gerisinden parmak uçlarını sabitlemek kaydıyla iki hakta gidebildikleri en uzun mesafeye atlayış gerçekleştirecekler. Eğer çizgiye basma, atlarken çizgiyi geçme durumlarında hakları geçersiz olacaktır. İki hakkımız var. Öğrencimiz sizlere gösterecek. Parmak uçlarından sabit, yerden esniyor, ileriye doğru bir sıçrayış gösterecek. Ayağını bastığı son nokta bizim tarafımızdan burası ve bu iki mesafe arası ölçülüyor. Tekrar gösterelim. Topun yeri kaldı. Evet. Kaldığı noktadan itibaren ölçüyoruz. Aradaki mesafe öğrencimizin, adayımızın derecesi ve bunun karşılığında da bir tane puanı oluşuyor. Teşekkürler.